Yükü Q olan bir cisim sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olan B manyetik alanında V hızıyla fırlatılıyor. Cisme etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar yüklü parçacıklar manyetik alanlı bölgede hareket ettiğinde uygulanan manyetik kuvvet F eşittir B çarpı Q çarpı V ile bulunur. E, ve bisküvi şeklinde de böyle formülize etmiş öğrenciler. Bisküvi şeklinde. E, buna göre cismin yük miktarına bağlı, manyetik alan şiddetine bağlı, cismin hızının büyüklüğüne de bağlı olduğu için hepsine bağlı. Yani cevap E seçeneği doğrudur. Yükü Q olan cisimler manyetik alanların içinde üç farklı şekilde V hızıyla fırlatılmıştır. Buna göre hangi şekillerde cisimlere manyetik kuvvet etki eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik kuvvetin etki edebilmesi için F eşittir B çarpı Q çarpı V varsa arkadaşlar burada bir açı varsa hareket doğrultusu ile manyetik alan arasında onun dik bileşenini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci şekle baktığımızda manyetik alanla hız vektörü aynı yönde. Yani sağ el kuralını zaten burada uygulayamazsınız. Nasıl uygulayamazsınız? Hareket yönünü sağ baş parmağınız gösterdiğinde dört parmağınız da sağa gösterecek. Ve biz sağ el kuralını elimiz açık iken arkadaşlar uyguluyoruz ve kuvvetlerin hepsi birbirlerine, pardon yönlerin hepsi birbirlerine dik olacak veya dik bileşeni olacak. O zaman arkadaşlar burada manyetik alanla hız vektörümüz aynı doğrultu olduğu için manyetik kuvvet oluşmaz. Sıfır. İkiye baktığımızda manyetik alan içeri doğru, hareket yönü sağa doğru. O zaman sağa doğru baş parmağımız, içeri doğru manyetik alanımız var ve avuç içi de manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor pozitif yüklü bir cisim olduğu için. Yukarı yönde bir manyetik kuvvete maruz kalıyoruz. Geçelim şimdi son şeklimize. Bakın hareket doğrultusu ile manyetik alan doğrultusu birbirlerine dik doğrultu. O zaman sağ el kuralına göre sağa doğru hareket doğrultusu var. Yukarı yönde manyetik alan var. Avuç içi buna dışarı yönde arkadaşlar bir manyetik kuvvet uygulamış oluyor. Yani üçüncüsünde manyetik kuvvet etki ettiği için cevap D seçeneği olmalı deriz. Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanında yükü artı Q olan cisim şekildeki V hızıyla fırlatılmıştır. Buna göre cisme etki eden manyetik kuvvet hangi yöndedir şeklinde sorulmuş. Şimdi sağ el kuralı yardımıyla manyetik kuvvetin yönünü bulacağım. Elimizi sağ elimizi düz bir şekilde tutuyoruz. Baş parmağımız e, hareket yönünü yani hız vektörünü gösterecek. Dört parmağımız manyetik alanı gösterecek içeri yönde. Avuç içi artı yüklerde manyetik kuvveti gösterdiği için bakın manyetik kuvvet aşağı yönde olmuş olacak. O halde bize manyetik kuvvetin yönü sorulduğu için eksi y yönündedir. Yani cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Manyetik alanın artı Y yönünde olduğu ortamda yükü artı Q olan bir cisim artı X yönünde V hızıyla fırlatılmıştır. Buna göre cisme etki eden manyetik kuvvet hangi yöndedir şeklinde sorulmuş. Sağ el kuralına göre elimizi düz tuttuğumuzda baş parmağımız hareket yönünü yani artı X yönünü gösterdi. Sonra dört parmağımız manyetik alanın yönünü yani yukarıyı gösterdi. Avuç içi de artı yüklü cismin maruz kaldığı kuvvetin yönünü gösterdi. Şu an dışarı yönde arkadaşlar. Yani artı Z yönünde bir manyetik kuvvet karşımıza çıkıyor. O halde arkadaşlar bize manyetik kuvvetin yönü sorulduğu için cevap A seçeneği doğrudur deriz. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru manyetik alanın olduğu bölgede bir cisim V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın dışarı yönde bir manyetik alanımız var. O halde cisim artı yüklü ise üç yolunu izler. Sağ el kuralına göre dört parmağımız dışarıyı, baş parmağımız e, hareket yönünü gösterdi arkadaşlar. O zaman e, artı yüklü ise avuç içi aşağıyı gösterdiği için cisim artı yüklü ise aşağı yönde bir manyetik kuvvete maruz kalacak ve üç yolunu izleyecek. Doğru. Cisim eksi yüklü ise üç yolunu, hayır, üç yolunda artı yüklü olduğunda geçerli demiştik. Cisim nötr ise arkadaşlar cisim nötr ise yüklü parçacıklara uygulanan bir manyetik kuvvet var manyetik alanlı bölgede ve bu B çarpı Q çarpı V ile bulunuyor. E peki yükümüz yoksa, yükümüz sıfırsa yani nötrse manyetik kuvvet etki eder mi? Etmez. Etmezse nasıl bir yol izler? Hiçbir şey yokmuş gibi dümdüz yoluna devam eder. O halde iki nolu yolu izler. Bu da doğru. Cevap D seçeneği olmalı deriz. Manyetik alanın artı x yönünde olduğu ortamda yükü eksi Q olan bir cisim artı y yönünde V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre cisme etki eden manyetik kuvvet hangi yöndedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sağ el kuralına göre bakın yüklü parçacığımız artı y yönünde gidiyor. Baş parmağımız artı y yönünü gösterdi. Manyetik alan sağa doğru arkadaşlar. Dört parmağımız sağı gösterdi. Elimizin tersi. Niye elimizin tersi? Çünkü yüklü parçacığımız eksi yüklü. Elimizin tersi de manyetik kuvvetin yönünü gösterecek. O zaman şu an benim elim manyetik kuvvetin yönünü yani elimin tersi dışarıyı gösteriyor. O halde dışarı artı Z yönü olduğu için bu yönde bir manyetik kuvvete maruz kaldı arkadaşlar. Artı Z yönünde cevap ondan dolayı C seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekilde sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanı ve eksi Y yönünde E elektrik alanı vardır. Sürtünmesi yatay düzlemde artı Q yüklü bir cisim V hızıyla fırlatıldığında sapmadan hareket ediyor. Buna göre E ve B'nin büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada hem manyetik alanlı bölge hem de elektrik alanlı bölge var. Yani hem manyetik kuvvete hem de elektriksel kuvvete maruz kalacak. Şimdi sağ el kuralına göre sağa doğru atılmış hareket yönü sağa doğru baş parmağımız sağı gösterdi.
Dört parmağımız manyetik alanı yani içeriği gösterdiğinde artı yüklü olduğu için avuç içi yukarıyı gösteriyor. Yani yukarı yönde bir manyetik kuvvete maruz kalmış. Peki elektrik alanı yönü artıdan eksiye doğru olduğu için buraya artı buraya eksi dersem artı yüklü parçacığa uygulanan manyetik kuvvet aşağı yönde, o pardon elektriksel kuvvet aşağı yönde olmuş olacak. E peki elektriksel kuvvetle manyetik kuvvetin birbirlerine eşit olması gerekiyor mu dümdüz yoluna devam etmesi için? Evet. O zaman manyetik kuvvet nasıl bulunuyordu? B çarpı Q çarpı V ile bulunuyordu. Elektriksel kuvvetimiz ise Q çarpı E ile bulunuyordu. Bu Q'lar gider mi arkadaşlar? Gider. E ve B'nin büyüklükleri için ne söylenebilir demiş. O zaman E eşittir B çarpı V şeklinde bir ifade karşımıza çıkar. E eşittir B V olacak arkadaşlar. Cevap Bursa olmalı diyeceğiz. Veya ileride elektromanyetik dalgaları göreceğiz. Elektromanyetik dalgalarda ışık hızıyla hareket ediyor. E eşittir B çarpı C diyeceğiz. Böyle bir formülümüz var. Elektrik alanla manyetik alan arasında böyle bir ilişkinin söz konusu olduğunu söyleriz. Yükü artı Q olan bir cisim şekil birde E elektrik alanı içinde, şekil ikide ise B manyetik alanı içerisinde V hızıyla fırlatılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Şekil birde cisme E yönünde yani elektrik alan yönünde elektriksel kuvvet etki eder. Arkadaşlar elektrik alanı yönü artıdan eksiye doğru olduğu için yükümüz de artı olmasından dolayı sağa doğru bir elektriksel kuvvete maruz kalıyor. Zaten artı yüklü cisimler elektrik alan yönünde manyetik kuvvete maruz kalır. O zaman elektriksel kuvvet cisme E yönünde etki eder. Doğru. Şekil ikideki cisme B yönünde manyetik kuvvet etki eder. B yönünde. Bakalım şimdi arkadaşlar B yönünde olmayacağı kesin de. Neden? Çünkü hareket e, doğrultusu, manyetik alan ve manyetik kuvvet e, üçü de birbirine dik doğrultuda olması gerekiyor. O zaman sağ el kuralına göre bulalım. Yukarı yönde atmışız. Baş, baş parmağımız yukarıyı. Dört parmağımız sağ tarafı manyetik alanı gösterdiğinde içeri yönde bir manyetik kuvvete maruz kalıyoruz. Şöyle yazayım. İçeri manyetik kuvvet. O zaman, o zaman arkadaşlar şekil ikide cisme B yönünde manyetik alan, içeri B değil ki. Yanlış. üç. Şekil ikideki cisme etki eden manyetik kuvvet sayfa düzleminin içine doğru. Evet, içeri yönde manyetik kuvvet etki ettiğini söylemiştik. Onun için de cevap bir ve üç E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yükü eksi Q olan bir cisim şekil birde E elektrik alanı içerisinde, şekil ikide B manyetik alanı içerisinde durgun olarak konulmuştur. Durgun. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Şekil birdeki cisme E'nin yönünde yönüne ters yönde elektriksel kuvvet etki eder. Elektrik alanın yönü artıdan eksiye doğru olduğu için sanki burada artı burada eksi bir levha olduğunu düşünün. Düzgün bir elektrik alan var. O zaman artı eksiyi çekeceğinden dolayı aşağı yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalmış oluyor. Yani elektrik alana ters yönde elektriksel kuvvete maruz kalır. Doğru.
iki. Şekil ikideki cisme manyetik kuvvet uygulanmaz. Neden uygulanmaz arkadaşlar? Çünkü manyetik kuvvetin olabilmesi için B çarpı Q çarpı V cismin yüklü olması ve hareket etmesi manyetik alanlı bölgede olması gerekiyor. E, hareket ediyor mu? Etmiyor. Hareket etmeyen cisimlere manyetik kuvvet uygulanmaz. Doğru. Şekil ikideki cisme uygulanan kuvvet B'ye diktir. Manyetik kuvvet uygulanmıyor zaten demiştik. Onun için dik demesi burada arkadaşlar bir şey değiştirmiyor. Cevap bundan dolayı bir ve iki D seçeneği doğru olmalı. Şekilde artı x yönünde E elektrik alanı ve yönü bilinmeyen bir B manyetik alanı vardır. Sürtünmesi yatay düzlemde yükü artı Q olan bir cisim V hızıyla fırlatıldığında sapmadan ilerlediğine göre manyetik alanın yönü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hem elektrik alan var hem de manyetik alan var arkadaşlar ve cisim sapmadan ilerliyormuş. O zaman bakın hareket yönü bu olduğu için hareket yönü bu olduğu için elektrik alandan kaynaklanan kuvvetimiz arkadaşlar e burası artı dediğimizde buraya eksi dediğimizde artı yüklü parçacığımızı etki eden elektriksel kuvvet sağa doğru olmuş olacak. F E sağa doğru. O zaman manyetik kuvvetimizin de sola doğru olması lazım. Sola doğru bir manyetik kuvvet etkimesi lazım. O zaman manyetik kuvvetin de sola olduğunu gördük. Şimdi sağ el kuralına göre cisim aşağı yönde arkadaşlar atılmış. Aşağı yönde gidiyor. Baş parmağımız aşağıyı gösterdi. Sonra artı yüklü olduğu için avuç içi, avuç içi arkadaşlar nereyi gösteriyor? Manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor. Sola doğru. Ve dört parmağım şu an benim dışarıyı gösterdi arkadaşlar. Demek ki bu bölgenin dışarı yönde bir manyetik alana sahip olması lazım. Sağlamasını yapalım. Aşağı yönde hareket ediyor. Baş parmak aşağıyı gösterdi. Dışarı doğru manyetik alan var. Dışarıyı gösterdi. Ve avuç içi de sol tarafı gösterdiği için manyetik kuvvet elektrik alanı, elektriksel kuvveti bu şekilde dengeleyip dengede kaldı. O zaman sayfa düzlemine dik dışarı doğru olması lazım. Sayfa düzlemine dik dışarı doğru cevap E seçeneği olur diyeceğiz.